Kurul Kalesi'nin o ünlü mağarası burası. Yaklaşık 270 basamağı ortaya çıkarılmasına rağmen hala da bu tünelin ucunun ırmağa kadar indiğinden bahsediliyor, söyleniliyor. Yani buradaki çalışmalar herhalde ileriki dönemlerde devam ettirilecek. Tehlikeli olduğu için demir parmaklıklarla kapatılmış. Çünkü içerisi karanlık bir mağara ve basamaklarla inen, ucu belli olmayan bir tünel. Milattan önce 1. yüzyıla denk geliyor buranın kuruluş tarihi. Ve burada Karadeniz bölgesinin ilk arkeolojik kazısı yapılıyor. Arkeolojik kazı çalışmaları devam eden bir bölge. Herkesin duyduğu gibi 2100 yıllık bir Kibele heykeli bulundu burada. Daha da ziyade o Kibele heykelinin bulunmasıyla birlikte buradaki bütün çalışmalar, kazı çalışmaları hızlandı. Bölgeye tam bir hakim tepe üzerinde bulunuyor Kurul Kalesi. Orada gördüğünüz şehir Ordu. Sanki ayaklarımızın altında gibi. Evet, burada da büyük bir ihtimalle kalenin su sarnıcıdır. Bir kuyusu mevcut. Tabii ki bizim halkımızın standart aksesuarları, pet şişeler, her türlü şişe mevcut.
2100 yıllık bu kuyuya pet şişesini getirmiş, atmış vatandaşımız. Dolu bir şekilde buraya kadar, su dolu ağırlığıyla buraya kadar çıkardığı şişeyi boşaltıp boş şişeyi, yani ağırlığı sıfıra inmiş bir pet şişeyi buraya atmış bizim insanımız. Ne diyelim böyle insanımıza? Hiçbir şeye saygısı olmayan insanımız. Melet Havzası'na bakan tarafa doğru inen bu metal merdivenlerle seyir alanına yönlendiriyor bizi. Yine dediğimiz gibi insanlarımız gelmiş. Öyle güzel bir yerde oturmuşlar, zevk yapmışlar, keyif yapmışlar ki. Ama giderken de bu çöplerini burada bırakmışlar her zamanki gibi. Topladık, yakıyoruz. Bakın nasıl bir yer. Kalenin alt tarafı.
Burası Melet Irmağı Havzası. Karşı taraflar Kabadüz. Kestane ağaçlarıyla kaplı orman. Çiçek açmış kestaneler, o kadar güzel bir kokusu var burada şu anda.
Ben Halit Yılmaz. Evet, 2100 yıllık tarihe sahip bir yerdeyiz. Kurul Kalesi. Ordulu olarak hayatımda ilk defa geliyorum buraya. Ve hayretler içerisindeyim. Bu kadar güzel bir yer olup da bizim hala gelmememiz çok ilginç oldu. Çok yakın, 13 kilometre şehir merkezine. Çalışmalar arkada gördüğünüz gibi çalışmalar başlatıldı burada. Burasının Karadeniz'in ilk ve tek arkeolojik kazı alanı olduğu söyleniyor. Bu konuda yapılan çalışmalar bizi yöre halkı olarak çok memnun ediyor. Yapılan kazı çalışmalarında 2100 yıllık Kibele heykelinin bulunması bu alanın önemini artırıyor. Kibele heykelinin bulunmuş olması dünya ünlü arkeologların da bu alana ilgisini çekmiştir. Arkamda Ordu şehrini görüyorsunuz. Ordu şehrini bu kadar yakından, bu kadar net ve güzel gören başka bir tepe yoktur herhalde. Harika bir manzara var. Gezdiğimiz bazı yerlerde çöpler gördük. O bizi çok üzdü. Lütfen çevremize saygılı olalım ve etrafa çöp atmayalım. Bunu da unutmayalım.